Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz İkiz Alev Koçu Sayın Figen Öztürk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz, tanışabilir miyiz? Çok güzel bir enerjiniz var.
Tabii ki.
Bu enerjiyi yakından tanımak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Siz de öylesiniz. İsmim Figen Öztürk. Ee, bilinen namımla İkiz Alev Koç olmakla birlikte pek çok alanda hizmet veriyorum. Ee, ruhsal tekamül yolcusuyum, hakikat yolcusuyum diyebilirim.
Çok uzun ve zorlu bir yolculuk değil mi?
Kesinlikle öyle. Ama güzel.
Peki, güzel güzel, evet gerçekten güzel, çok güzel olduğu kesin.
Evet.
Ruhsal aşklara geçmeden önce ruh nedir diye başlayalım mı sohbetimize?
E, tabii ki çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum öncelikle. Ruh bizi biz yapan şeydir aslında. Bu et bedenlerimiz ruhumuza bir kimlik kazandırmak için bize verilmiştir. Bütün hastalıklar da öncelikle ruhumuzda başlar, sonra bedene sirayet eder. İnsanlar eğer ruhunun sesini duyabilirse bu kronik hastalıklar bedenlerine yerleşmeden önce bunu tedavi edebilirler. Çünkü bu et bedenin görevi e, ekosisteme aslında e, katkı olmaktır. Onun dışında bir etkisi yoktur. Ruh en önemli şeydir.
Peki, ruhsal aşkları anlatır mısınız bize?
Tabii anlatırım. Beş ana başlık altında üst basamakta ışın alevler vardır. Çok nadir oldukları için pek bahisleri geçmez. Kainatta bir on iki tane olduğu söylenir. Ondan sonra ikiz alevler gelir bir alt basamakta. İkiz alevlerde e, ben geçenlerde bir <laughs> hesaplama yaptım. Ülke başına beş yüz altı tane ikiz alev düşüyor. E, amaçları ruhsal aşkla tekamül etmektir. Bir ruh gelir. Sonra ikiz ruh bir ruhun ikiye bölünmesinden meydana gelir. Onların kendi aralarında karmaları varken ikiz alevlerin kendi arasında karması yoktur. İkiz alevlerin e, misyonu evrene enerjileriyle katkı olmaktır. Böyle özel bir misyonları vardır. Sonra çift ruhlar gelir. Diğer ismi dual, dual ruhtur. E, onlar da bir ruhun ikiye bölünmesidir yine. Onlar da e, evrene aşk enerjileriyle katkı olmak için vardırlar. En son hepimizin bildiği ruh eşleri vardır. Ruh eşleri de annemiz, kardeşimiz, arkadaşımız olabileceği gibi eşimiz de olabilir. Orada bir ruh bölünmesi söz konusu değildir. Sizi daha çok anlayan, size destek olan kişi anlamına gelir.
Evet. Herkese nasip olsun bir ruh eşi diyorum. Çünkü e, en büyük problemlerimizden biri bir türlü anlaşılamadığımız değil mi?
İnşallah, inşallah.
Bizi anlayan birinin olması, bu her kim olursa olsun çok da mutluluk verici olur.
Evet, evet. İnşallah. İnşallah. En iyisi size en uygunu olan inşallah. Ruh eşleri de değişkenlik gösterir çünkü. <laughs> Amin amin.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Aman Allah'ım ya Rabbim ne olur. <laughs> Ben arkadaş olarak istiyorum. Peki sadece ikiz alev koçluğu mu yapıyorsunuz?
Hayır, e, esas kimliğim bu gibi görünse de ben ilk önce biyoenerjiyle başladım. Sonra yolum ikiz alevliğe evrildi. Onun dışında e, regresyon terapi yapıyorum, hipnoz, N L P, E F T, aile dizimi yapıyorum. E, ondan sonra numeroloji eğitimi aldım. Yaşam koçuyum aynı zamanda ve spiritüel koçluk yapıyorum. Pek çok alanda hizmet veriyorum.
Peki neden ikiz alev koçu olmayı seçtiniz?
Aslında bu yol beni seçti, ben seçmedim diyebilirim. E, dediğim gibi yolum bu yöne evrildi, e, ve iyi ki de evrilmiş diyorum. Gerçekten çok büyük, popüler bir konu olduğu için çok büyük bir bilgi kirliliği var. E, o yüzden, e, doğru bilgileri iletmek adına görevli olduğumu düşünüyorum. İyi ki de bu yolu seçmişim.
Ben inanıyorum, görevlilere inanıyorum. Yani bu misyonla dünyaya gelmiş olan insanların olduğuna inanıyorum.
Evet. Evet. Hı hı.
Hiçbir şeyin eee, söylemiş olduğunuz gibi seçimle alakalı olduğunu ya da şöyle, bilmiyorum belki ben çok absürt düşünüyorum.
Estağfurullah.
Daha dünyaya beden ve ruh olarak inmeden öncesinde ruhumuzun zaten eee, bu seçimi yaptığına inananlardanım.
Evet, haklısınız. Seçimleri yapan biziz. Yani bu kaderle karıştırılan bir konu. Ee, özgür irade yasası gereği evrende aslında insanlar seçimlerini kendileri yapar. Sadece Yüce Allah ezeli ilmiyle o kulunun ne seçeceğini bildiği için onu kaderine yazar. O yüzden, e, biz seçimlerimizi yaşıyoruz. Şu an düşündüğümüz bir şey bizim geleceğimiz. Düşündüğümüz, konuştuğumuz, görüştüğümüz kişiler, bulunduğumuz ortamlar bizim geleceğimizi belirliyor aslında. Çok doğru söylüyorsunuz. Absürt değil yani, kesinlikle haklısınız.
Çok mutlu oldum bunun desteklenmesine.
<laughs> Ben de.
Çünkü e, bazen şöyle diyorum ki aman ya Rabbim ne seçenekler varmış ki önümde. Ben bunu seçmişim, bu bile bu kadar zorken.
<laughs> Çok tatlısınız Sema Hanım.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Ben e, gerçekten samimi olmayı tercih ediyorum her zaman.
Ben de, ben de.
Bunlar benim gerçekten hissettiklerim. E, o yüzden de ağzıma geleni de söylüyorum.
E, söyleyin, çok güzel.
Peki, ikiz alev koçu olmak için sadece sertifika almak yeterli mi?
E, Sema Hanım bana göre yeterli değil. Çünkü e, ikiz alev e, koçu şifacı da olmalı.
Hmm.
Çünkü gelenler e, çok yaralı geliyorlar. Özellikle çakralar çok tıkalı, auralar yırtık. Yani şifacı olması lazım. Her yönden ele alabilmesi lazım olayı. E, o yüzden bence bir ikiz alev koçu sadece sertifika değil, doğuştan gelen, atalarından gelen de bir aktarımla bir şifacı olması gerekirken tabii ki de kendinde yetiştirmesi gerekir. Buna dair ne kadar çalışma varsa içine dahil olması gerekir ki e, kişilere en doğru hizmeti verebilsin diye düşünüyorum.
Evet, çok doğru. Yine dediğimize geliyoruz. O misyonla dünyaya gelmek gerekiyor.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Peki ruhsal aşk yolculuklarının amacı nedir?
Ruhsal aşk yolculuklarının amacı aşkla tekamül etmek için geliyoruz. Ee, şöyle söyleyeceğim, dünya nüfusunun dörtte biri uyanışa geçecek. Ee, bunların çoğu e, tabii ki ikiz alev yolculuğuyla olmayacak. Farklı tekamüller de olacak ama e, aşkla tekamül çok ağırdır. İnsanı yaka yaka, pişire pişire ilahi aşka ulaştırır. Esas hedef aslında ilahi aşka ulaşmaktır. E, Yüce Yaratıcı bize e, beşeri bir aşkla önce kendini sevdirir, sonra o kişiyle de yine kendini sevdirir. Yol aslında ondan onadır. Her şey onadır. Bütün yollar Allah'a çıkar. E, bu ve evrenin pozitif enerjisini yükseltmektir amaçları. Bu aslında görevli varlıklardır. Görev için buradalardır. Günümüzde biraz suistimal edilse de konu aslında çok kıymetlidir gerçekten. Ee, o yüzden değerini bilelim diyorum ben de. İkiz alevlik güzel yoldur. Ruhsal aşklar güzeldir. Hepsi güzeldir.
Evet. Sizin amacınız ve hedefiniz ne?
Benim amacım e, en doğru bilgiyi verebilmek, en güzel şifayı verebilmek danışanlarıma. E, bana soru sorulduğu zaman ben hiç kimseyi çevirmemişimdir bugüne kadar. Hepsinin sorularına vakit buldukça cevap veririm. E, dediğim gibi pek çok bilgi kirliliği de olduğu için e, bunlara bir son vermek istiyorum ve ilerideki hedefim nasip olursa bir akademi kurmak ve kitaplar yazmak istiyorum.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Peki, e, gelen talepler hangi yönde oluyor?
Gelen talepler genellikle e, hangi ruhsal aşkın içerisindeyim e, diye merak ediliyor. Ve ben bunun üzerine bir tespit seansı yapıyorum danışanlarıma. Orada duru görüyle cevap veriyorum. E, bu yolculukta bana bir hediye geldi. Bu da e, duru görüdür. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Sonrasında dediğim gibi çakralarda çok sorun var. Bugüne kadar pek çok danışanla çalıştım. Ama çakrası e, tam çalışan, aktif ya da aurası yırtıksız hiçbir kişiyi göremedim. Genelde bununla ilgili gelinir bana. E, ve biyoenerji uzmanı olduğum için de e, birkaç hastalık hariç biliyorsunuz biyoenerji bütün hastalıklarda enerjisel şifa uygulamasıdır. Onlara da o şekilde yardımcı oluyorum.
Evet.
Peki ruhsal aşklar konusunda çok fazla kafa karışıklığı var.
Kesinlikle.
Be- benim de çok karışık o konuda kafam.
Doğru.
Gerçekten çok karışık.
Doğru.
Ve kayıt sonrası mutlak surette sizi esir alacakmışım gibi gözüküyor.
Tabii. <laughs> Estağfurullah.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben e, çok müzdarip olanlardanım Sema Hanım. Gerçekten yani çok popüler bir konu olduğu için bu işle hiç alakası olmayan kişiler videolar çekiyorlar, makaleler yayınlıyorlar. Yani şu anda herkes e, sertifikaları var mıdır bilmiyorum ama ikiz alev koçuyum diyorlar. E, bu öyle kolay bir şey değil. Bu emek isteyen bir şey. Sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekiyor ve ilahiyle bir irtibat da gerekiyor. E, yani o yüzden lütfen yanlış kişilere giderse insanlar bu konuyla ilgili gerçekten bu yol değerini kaybeder diye düşünüyorum. Çok kıymetli bir yol ama pek çok şey söyleniyor. Lütfen herkes doğru danışanla çalışsın ve bir kişiye gittikleri zaman doğru danışanı nasıl anlarlar? Ufacık da ona değineyim isterseniz. Eğer o kişi kalbi mutmain yani dördüncü nefs mertebesine geçiş yaptıysa o kişiyle gönül rahatlığıyla çalışabilirler.
Lütfen.
Dördüncü nefs mertebesinden sonra aşağı düşüş yoktur çünkü. Dördüncü nefs mertebesine geçen bir kişi de koşulsuz sevgiye geçmiştir. Sadece ikizini değil her şeyi sever, herkesi sever. Herkesin kendi kadar, en az kendi kadar kıymetli olduğunu bildiği için ona göre davranır. Lütfen bunlara dikkat etsinler diyorum. Herkese inanmasınlar. Ee, bu yolun kıymetini e, e, bilelim diyorum.
Evet, çok doğru. Çünkü çok suistimal edilebilecek bir alan.
Evet, maalesef.
Ee, size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilirler ve hangi konularda seans alabilirler, destek alabilirler?
Hı hı. Tabii, tabii. Bana ulaşmak için Instagram hesabım kocun nokta benimden ya da YouTube kanalım var İkiz Alev Koçu Figen Öztürk. Bir de e-mail adresim var ruhparcamfigen et hotmail nokta com adreslerinden bana ulaşabilirler. Kesinlikle geri dönüş sağlanacaktır. Ee, çok uzun zaman almadan inşallah. Şöyle ki dediğim gibi e, eğer şifaya ihtiyaçları varsa, bir sağlık problemleri varsa, bunu biyoenerji ve holistik şifa da var bu arada, onu söylemeyi unuttum. O konularda yardımcı olabilirim. İkiz alevlikle ilgili başvurular olursa da eğer e, pek çok seansım var. Özellikle şifa seansları, kendi seanslarım. YouTube kanalımda çok kıymetli e, yine e, meditasyonlarım var. İlahiyle irtibatlı bir meditasyonum var. O çok güzel, onu tavsiye ediyorum. E, ruhsal aşkınıza telepati isminde ama telepatiden öte bir şey. Ruhsal aşkınızı uyandırmakla ilgili aslında. E, ben onu telepati diye e, yazarken, öyle ilham olurken sonra ilahi sistemden gelen bilgiyle onun aslında ikizini uyandırmak üzere bir şey olduğunu öğrenip sonradan değiştirmiştim. Onu tavsiye ediyorum inşallah. E, her konuda bana şifa ile ilgili her konuda ve bilinçaltı temizliği, travma temizlikleri için de başvurabilirler.
Harika. İkizimi uyandırma konusunda mutlak o meditasyonu yapmalıyım.
Lütfen.
kırk yıldır uyuyor çünkü.
<laughs>
Peki spiritüel koç kimliğiniz ile şu an yaşanan orman yangınları için ne söylemek istersiniz? Çok canımız yanıyor.
Çok üzülüyorum, gerçekten çok üzülüyorum. Öncelikle canım ülkem Türkiye'm ve bütün evrenin aslında evrene geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu evrensel bir sorundur. Yani aslında ilahi sistemin bu işte nasıl diyeyim onun isteğiyle olmuştur. Belki tamam e, kişiler sebep olmuş gibidir ama ilahiden habersiz bir yaprak kıpırdamadığı için insanların Yüce Allah uyanışa geçmesini istiyor. O yüzden de e, insanlar acıyla tekamül ettiği zaman ancak uyanabiliyorlar. Ve birlik bilincine geçmemiz istenirken bazen görüyorum birlikten daha da uzaklaşmış gibi duruyoruz. Yani bu Rabbimin dileyip istediği bir şey. Eğer insanlar, büyük bir sözle geldik Sema Hanım. Biz uyanacağız, tekamülümüzü gerçekleştireceğiz diye söz verdik. Ama maddesel dünyanın içine öyle daldı ki insanlar bu sözlerini unuttular. Rabbim bunu hatırlatmak için maalesef böyle şeyler olabiliyor. Eğer insanlar uyanmamakta inat ederse ki maalesef daha büyüyerek çok daha fazlasıyla gelecektir. Ve umarım ki olmaz ama sonra eğer hala kişiler uyanmamakta direniyorsa ve uyanması çok gerekli kişilerse bunlar şahsi çok acılar çekme ihtimalleri var. O yüzden lütfen insanlar biraz şu maddi dünyanın büyüsünden çıkıp artık biraz da gerçekten ruhlarına değer versinler istiyorum. Çok üzülüyorum, çok üzülüyorum. Oradaki canlara üzülüyorum. Hepsi can. Yani içim yanıyor, öyle söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum fikrimi sorduğunuz için.
Biz teşekkür ediyoruz bu kadar yürekten cevap vermiş olduğunuz için. Ne de güzel söylediniz. Hepsi can dediniz.
Evet.
Hani derler ya, börtü böcek, şu kadarcık böceğin bile, karıncanın bile ne büyük kıymeti var değil mi?
Çok kıymetli. Çok, çok.
Çünkü Yüce Rabbim, Yaradan onlara da üflemiş değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani minicik o organlar, o yani hareket ediyor, can var. Kimse, insanoğlu şöyle zannediyor. Dünya sadece benim için yaratıldı. Yok böyle bir şey. Biz bu dünyayı bütün canlılarla paylaşıyoruz. Ee, İnşallah herkes bu uyanışını gerçekleştirsin.
İnşallah.
İnşallah güzel günler görelim istiyorum. Rabbimden inşallah e, dileğim bu yönde olsun. Hepimiz mutlu olalım. Birlik bilincine geçelim istiyorum. Herkes koşulsuz sevgiye geçsin istiyorum. Gerçekten sevdiğiniz zaman şu iç huzurunuz öyle güzel. Hiçbir şey yapmıyorsunuz Sema Hanım. Şu iç huzur size dünyaları bağışlamışlar kadar güzel bir şey. Herkese nasip etsin Rabbim diyorum.
Amin, amin. Çok teşekkür ediyoruz Figen Hanımcığım. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Rica ediyorum. Ben de nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Başarılarınızın da devamını dilerim. Görüşürüz inşallah Sema Hanım yeniden.
Görüşmek dileğiyle İnşallah.
Hoşça kalın, sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, İkiz Alev Koçu Sayın Figen Öztürk konuğumuz oldu. Hoşça kalın.